Merhabalar, merhabalar. Abi merhaba.
Merhaba Emre'cim, hoş geldin Emre'cim.
Hoş bulduk. Evet, şimdi de gelecek skecimizde bir ayrılan çiftimiz var. Ayrıldıktan sonraki evreleri bir erkek tarafında bir kız tarafında görüyoruz. Atakan ve Cemile yazdı. Ayrılığın ertesi geliyor. İyi seyirler, iyi eğlenceler.
Ayrılığın ilk günü.
Allah belanı versin, Allah seni kahretsin. Bana gelen sana gelsin.
Ya tamam yeter ama çünkü artık yeter ya. Ama... Ya bak tamam ayrıldıysanız ayrıldınız tamam yani bak 6 saattir ağlıyorsun. Sen çok güçlü bir kızsın Cemile, seni tanıyamıyorum.
Evet tanıyamıyorsun, ben buradayım çünkü.
Aa, Ezgi? Aa, kız ayrıldı, sen niye ağlıyorsun?
Ben balık burcuyum.
Ama ya yapmayın ama böyle.
Karışma bana, ağlayacağım.
Ona mı diyorum? 32'lik tuvalet kağıdı 120 lira oldu.
Bu kullanılır, bu kullanılır.
Kullanır geri sarın.
Ya bir şey diyeceğim. Metin de üzülüyor mudur benim kadar?
Tabii ki ya. 5 yıllık birlikteliğiniz bitti. Çok üzülüyordu.
Yanayım yanayım ateşlere yanayım, o kırmızı dudaklarını öpücük olayım.
Oğlum aşırı mutluyum ya. Var ya dünya varmış lan, dünya varmış.
Ya kanka yemin ediyorum kendim ayrılmış kadar sevindim.
Allah'ım ya.
Vallahi billahi.
Ah be kardeşim.
Ya abi bir şey söyleyeceğim. Bu saatten sonra bak. Bu saatten sonra ne uçan, ne kaçan, ne gezen, ne... Kim kurtulabilir senin elinden?
Kimse!
Kimse kurtulamaz.
Kimse kurtulamaz benden be.
Ah Cemile ah.
Sen niye üzülüyorsun lan?
Mal sen üzüleceksin. Kaçırdın gül gibi kızı.
<laughs> Biri gider biri gelir değil mi kanka?
Ha, bok gelir, Cemile gibisi gelmez.
<laughs> Daha iyisi gelir değil mi? Onu diyorsun yani.
Oğlum Cemile'den iyisi mi var?
<laughs>
Ara çabuk ara, barışın hadi ya.
Oğlum sen ne olsun istiyorsun lan?
Kanka güzel bir arkadaşını ayarlayacaktı ya.
Ya oğlum bırak, onun arkadaşı da öyledir ya. Çok darlıyordu beni. Yani bak abi, arkadaşlarıma gideceğim diyorum, ben de geleceğim diyor. Alışverişe gideceğim diyorum, ben de geleceğim diyor. Halı sahaya gideceğim diyorum, ben de geleceğim diyor.
Kanka çok iyi oynuyordu yalnız.
Ah Cemile ah. Gelmez senin gibi sol bek.
Ya şu kaslara bakın şuna. Roberto Carlos'a döndüm ben onun yüzünden ya. Böyle geçti şey. Sinir oldum. Her zaman yanındaydım. Bana bunu da diye.
Abi tam 5 yılımı aldı, 5.
60 ay.
260 hafta.
1825 gün.
43.700 saat.
26 milyon 600...
Aa Cemile, rakam arttıkça süre uzamıyor.
<laughs> Tamam ya, bir de bana diyor ki sorun sende değil bende diyor.
Hayvan! Hayvan! Öyle söylenir mi lan? Daha yaratıcı bir şeyler bulsaydın ya.
Bul hadi sen bul. Sen bul hadi.
Ben bulamam. Ben hep terk edildim ya.
Hepsi aynı. Ezgi sana da aynı şey dememiş miydi?
Yok, bana sorun sende dedi.
Öküz.
Yok kız, doğru söylüyor. Ben sevmiyordum çocuğu, sorun bendeydi.
Neden 2 ay ağladın o zaman beni bıraktı diye?
Kız balık burcuyum diyor ya.
Ya kanka Allah'ını seviyorsan ya.
Hı.
Şöyle şu hikayeyi baştan şöyle bir tatlı tatlı anlatsana, nasıl ayrıldınız bir anlat ya.
Ya anlatıyorum.
Ha.
Dur, dur, dur anlatıyorum bak. Ya ben her sabah aldığı gibi yani beni aradı bu buluşalım diye.
Börekçiye gel dedi ayı.
Ya ben de kol böreği söyledim bir porsiyon. Onun kol böreği güzel.
Ben de 5 tane poğaça söyledim.
Aç gelmiş hayvan. Bıraksam dükkanı yiyecek ya. Sonra bir baktım cebinde para yok. Beni bir ter bastı.
Iy, nasıl da terlemiş böyle strese girdi tabii.
Ben dedim garson gelmeden, siparişleri getirmeden ben bundan ayrılayım dedim. Yani hesap bana girmesin dedim. Cemile dedim.
Efendim dedim.
İyi demişsin kız.
Ne diyorsun Ezgi?
Uzatıyor. Sadede gel, kurban olayım.
Ayrılalım dedim.
O ne dedi?
Benim seni senin istediğin gibi sevememem, senin beni benim istediğin gibi sevememen galiba birbirimizi istediğimiz gibi seviyor anlamına gelmiyor demek istedim dedi.
Hiçbir şey anlamadım biliyor musun? Ağır saçmaladı ya.
Ayı kız içini dökmüş.
Sonra da kalktı gitti, hesabı da bana kilitledi.
Sonra da sizi aradım işte dertleşelim diye.
Sonra da sizi aradım işte hesabı ödeyin diye.
Allah'ım çok mutsuzum. Biraz da duşun altında ağlayacağım. Tamam, ben kese atarım sana.
Ben de sana atarım, ne yapayım?
Allah'ım, Allah'ım çok mutluyum ya. Biraz da duşun altında dans edip şarkı söyleyeceğim. Gelsenize oğlum.
Kanka biz sana kese atamayız ya.
Oğlum sen ne olsun istiyorsun? Git.
Saçma sapan ya.
Tamam biz kaçarız ya.
Hadi baba gel.
Bir ay sonra.
Ya.
Kedi ailesinin oldukça küçük ve zararsız gözüken pıhlıs kedisi son derece bağımsız olup yalnız yaşamayı tercih eder. Sadece çiftleşme mevsiminde eş bulur. Sonra dönüp arkasına bile bakmaz.
Aynı Metin.
Maalesef ayrıldılar. Lütfen metin olunuz.
Öf.
Ya konuşamıyorum ya. Ama ben burada
Metin Bey, Metin Bey lütfen ne dediğiniz anlaşılmıyor.
Metin. BKM Unique'de Metin Akpınar'la muhabbet.
Evet, bugünkü yemek tarifimiz İmam Bayıldı.
Ay iyi bari bunda Metin yok.
Metin Usta malzemeler neler?
Allah belanızı versin yeter ya. Her yerde Metin Metin. Kapı açın.
Ya Cemile ya! Neden telefonlarını açmıyorsun? Sana bir şey oldu sandık.
Ya bir şey olmuş zaten bak. Depresyon kazağı, yüksek doz çikolata, pizza kutusu.
Yok ya kızlar ben iyiyim valla artık Metin'e ihtiyacım kalmadı. Her sabah tek başıma şeye gidiyorum. Sinemaya. Sabah. Ha ne var? Kimse olmuyor. Her gece de tek başıma hamama gidiyorum.
Gece.
Ha kimse olmuyor. Her pazarda bankaya gidiyorum.
Pazar ha?
Ha kimse olmuyor. Haftalardır para çekemiyorum. Var mı 5 lira var mı? Çikolatam bitti.
Ama tamam Cemile saçmalama tamam hayır artık.
5 lira ver ne olur.
Hakikaten saçmalama. Sen nerede yaşıyorsun? 5 liraya çikolata alıyormuş. Al 10 lira.
Ay sağ ol ya, teşekkür ederim.
Ya onu mu diyorum? Hayır. Biz sana yeni birini bulacağız.
Aa, hayır ya olmaz öyle şey. Tamam ayrıldık ama bir saygım var yani. Ki Metin de bana bunu yapmaz.
Ya biliyorum ya.
O eve giden ilk kadın bendim.
Bir şey diyeyim mi? Bu eve gelen ilk kadın sensin.
Sen öyle san. Mal. Senden ayrıldığından beri telefonu susmuyormuş.
Ha, 112 bile daha az çağrı alıyordur be.
Nasıl ya? Dur arayacağım bir dakika.
Arama, arama, arama ya.
Hayır arayacağım bir durun. Ben dayanamıyorum.
Kim arıyor ya?
Aman. Bilinmeyen numara, su arıtma cihazı falan herhalde.
Meşgule attı ne yapacağız?
Ya 6 aydır kimseyle konuşmuyorum biliyor musun?
Sen de evde kös kös otur Cemile.
Tamam ulan çıkalım hadi.
Ha, Yeter be.
Helal kız sana.
Yürü.
Helal.
Yürü.
Yürü. Hadi bakalım. Fıstık gibi olacağım.
Çok yalnızım ya.
Ya kıyamam.
Kıy.
Nasıl?
Yani kıyabilirsin manasında diyorum.
Ya korkusuz erkeklere bayılırım.
Demirden korksak trene binmezdik.
Sen böyle sinirleniyorsun ya daha çok hoşlanıyorum senden.
Vallahi mı?
Vallahi.
Çok sinirliyim şu anda. Var ya tokatlarım herkese ha.
Ama tabii birazcık romantik olmalı erkek dediğin.
Mum yok mu mum? Mum nerede var mum? Mum nerede be?
Tabii biraz da cömert olacak.
Kaç para olan bir mum? Kaç para olan bir mum? Kaç para? Dur bakayım. Al sen şu parayı. Git aşağıdaki bakkaldan 2 tane mum al. Karışık kuru yemiş falan da al gel.
Ne yapıyorsun be? Gerizekalı.
Tamam ya şaka olsun diye ben şey yaptım.
Ne şaka böyle çirkin çirkin bir şakaydı böyle.
Ya Cemile'yi var ya yemin ederim çok güzel oldun.
Oo, fıstık be.
Fıstık.
Çok güzel oldu.
Oh, Cemile, bak var ya bu erkekleri maymun edeceksin, maymun.
Ne yapıyorsun be?
Maymun ettin beni ya 2 saattir. Ne yapacağımı bilemedim ya.
Cemile Allah'ın adını verdim bak bir. Şu çocuğa bir bak.
Ay yok ya ben vazgeçtim. Ben bunu Metin'e yapamam ya.
Lütfen bak.
Oha hadi gidelim. Artık buluşmasak mı?
Artık film falan izlemesek mi?
Ne diyorsun lan hayvan?
Oh! Tokat yankı yaptı ya.
Hadi yürü yürü. Hadi.
Dursana, nereye gidiyorsun ya?
3 ay sonra.
Kapı açık ha.
Kapı niye açık lan?
Oğlum ne yapıyorsun sen? Bırak şunu ya. Bırak şunu. Metin hadi abi hadi bak kızlar bekliyor bizi. Hadi gidelim ya.
Ya yok ben gitmek istemiyorum hiçbir yere.
Oğlum kızlar diyorum bizi bekliyor diyorum.
Ben kızlarla ilgilenmiyorum artık.
Seni o kadar iyi anlıyorum ki. Ne var abi çok kadın hiç kadın. Bak benim hayatıma hiç kadın.
Tamam. Tamam. Tamam lütfen bak sil o gözleri.
Olacak mı?
Olacak tamam. Rahat ol, sakin ol. Tamam.
Cemile ne yapıyordur acaba?
Bana bak. Bana bak. Bana bak sakın ara... Bana mesaj falan atmadın değil mi? Doğru söyle. Sakın mesaj falan atmadın değil mi?
Yok kanka saçmalama ya.
Oh Allah'ım sana şükür.
Aradım.
Ne? Neden yaptın bunu?
Aradım.
Neden aradın? Aranmaz. İlk kural budur.
Ne yapıyorsun oğlum ya?
Çıldıracağım ya.
Aranmaz. Bu ne lan? Çık. İyi yaptın kardeşim gel otur. Ey nasıl özlemiş mi seni ya da boş ver be güzel arkadaşları var mıymış?
Ya sen ne istiyorsun ya?
Ya kardeşim sen mutlu olamadın bari biz olalım.
Mutlu değilim ama olacağım. O da üzgündür değil mi deliler gibi? Ha?
Vallahi deli gibi eğlenelim ya bugün tamam mı kızlar? Ay çok sağ olun iyi ki yanımdasınız ya. İyi ki ayrılmış Metin benden.
Oh! Keşke ayrılmasaydım Cemile'den ya. Ayrılırken de böyle gözleri bana bakıyordu çipil çipil. Gitme Metin diyordu, kal benimle diyordu.
Ay bir de böyle çiroz bir şeydi zaten incecik zayıf.
Bir de çıtı pıtı tatlı bir şeydi ya.
Ay zaten yürümezdi ya bu ilişki.
Evlenirdik lan biz bundan.
Ay evlenmeden ayrıldık çok şükür. Oh gerçekten.
Cemile sen elini sallasan ellisi be.
Ay hakikaten sana başka erkek mi yok?
Hiç.
Piç!
Bırakılır mı lan gül gibi kız?
Cemile, Cemile şu çocuk sana bakıyor.
Ha? Ya şaşı olmasın.
Hayır ya. Ne alaka? Baksana gerçekten sana bakıyor.
Geliyor sanki be.
Geliyor mu? Geliyor mu?
Selam.
Selamun aleyküm kardeş, ne haber?
Ne kardeşim?
Tamam unuttum, ne yapayım ya? Kardeş, selam. Selam.
Yalnız mısın?
Ya kör müsün? Biz de varız burada.
Aa, Ezgi. Ne yaptın? <laughs> Biz ki siz yalnız kalın.
Sonra görüşürüz.
Siz yalnız kalın. <laughs>
Aa gitmeseydiniz be. <laughs>
Ben dayanamayacağım, arayacağım herhalde ya.
Ya oğlum saçmalama ya. Kızdan sen ayrıldın. Bir de ne arıyorsun kız üstüne?
Sana ne lan? Sizin yüzünüzden ayrıldım zaten. Siz gaza getirdiniz beni.
Sana yazıklar olsun lan. Resmen sizin ilişkinizde bizim daha çok emeğimiz var.
Defolun gidin lan bu evden.
Yüzüme bir daha söyleyebilir misin bunu?
Siktirin gidin lan bu evden.
Söyleyemedi gördün mü?
Evet defolun dedi.
Diyemedi defol.
Ay.
Açsaydın ya.
Ay yok ya, bilmediğim bir numara. Su arıtma cihazı falan herhalde.
Anladım.
Maşallah. Nefesiniz de çok kuvvetli.
Öyledir. Ya burası çok gürültülü ya. Başka bir yerlere geçmesek mi?
Olur.
Tamam.
Geçelim madem.
Cemile durun, gitmeyin.
Aa sen kimsin be? Ah Metin.
Metin ben.
Bana bir 5 dakika müsaade eder misin? Ay, ya da buna bir dakika yeter. Bir dakikaya geliyorum ben.
Tamam. Tamam olur, ben dışarıdayım.
Tamam. Metin, nasılsın görüşmeyeli?
İyiyim. Çok iyiyim.
Hiç iyi değil. Yalan söylüyor.
Ne yapıyorsun lan burada?
Karışma bana. Senden sonra her şey çok iyi olur sandı ama ortalık çok fena. Euro, dolar aldı başını gitti.
Ne alakası var be? Salak salak konuşuyorsun.
<laughs> Ne diyorsunuz? Ne yapıyorsunuz lan?
Ya bir dakika ya. Vallahi iyi gördüm seni Metin. Dudağında ruj izi falan var.
Evet, yaramazlık yaptım biraz.
Yalan söylüyor. Senin rujun bu Cemile. Makyaj çantanı unutmuşsun. Arada sırada sürüyor manyak. Emre ben bu arada.
İyi, Allah canını almasın seni. Pislik herif. Ezgi bende.
Memnun oldum.
Ben de.
Bir durun ya. O çantanın içinde 1000 lira vardı. Ne yaptın onu?
Senin hayrını çocuklara dağıttık.
Yalan. Hep birlikte yedik. Hakkını helal et Cemile.
Haram zıkkım olsun.
Sana ne oluyor be? Emre ben bu arada.
Fatoş bende.
Memnun oldum.
Lan yürüyün gidin ya.
Aa, bir durun be.
Allah Allah. Ya 2 dakika konuşturmadınız.
Ara beni. Numaram 05 ya da boş ver.
Ay.
Telepatiyi bulduk.
Ya yürü git Allah Allah.
Cemile, benim sana bir şey söylemem lazım.
Artık çok geç ya Metin. Hem çocuk bekliyor, benim gitmem lazım.
Allah'a emanet ol Cemile.
Sen de.
Çok güzel hareket diyenler. Zil diyenler. Tartışmasız zil geldi. Yazarlarımız Atakan ve Cemile. Metin sen de git ya. Metin çiftin şeyi olarak zili çalıyor. Bravo. Çok güzeldi ya. Ya sondaki, yani finaldeki telepati <laughs> fikri de dahil olmak üzere. Yani ilişki skeçleri normalde yapılır ama yeni bir fikir, yeni önermeler gerektirir. Hem yeni önermesi vardı erkek açısından, hem çok iyi fikirler vardı. <laughs> Damacanadan çikolata. Niye en çok ondan etkilendiysem yani onlar... <laughs> Evet, aşırı güzeldi gerçi.
Var hala arkada.
En son çıkarıp böyle şiş yapmak, yani çikolata şiş yapmak çok iyiydi. Ya Oğuz, bardaktan reaksiyon çıkarman inanılmaz abi. Onu nasıl öttürdün? Nasıl yaptın onu?
Abi elimizden o geldi.
<laughs> İmkanlarımız da o. Bu övgüyü beklemiyor muydun biraz? <laughs> Ya bir tane bardakla yani hakikaten yani böyle işler iyi gitti mi sonuna kadar da iyi gidiyor. Emre'cim gerçekten dış seslerinle, telepati buluşunla, Ezgi'cim herkese övesim var. Harikaydı Atakan, Ayşegül o tokatının yine yankılanması. Bir şey söyleyeceğim. Yani kız sana bir tokat attı, dimdik kaldım biliyor musun? Böyle yüzünden böyle çok iyi bir ses çıktı.
Ama ben günlerdir bunu hazırlıyorum kendime. Hiç provalarda vurmadı.
Öyle mi?
Oyunda ayarlayacağım falan dedi.
<laughs> Ne zaman ayarladıysan.
<laughs> Aynen.
Çünkü şey çok acayip. Yani iki taraflı oldu mu temponun hiç düşmemesi lazım. Düşmedi de. Sonuna kadar da gitti. Maymun taklidi enteresandı. <laughs> Orada bir karar verilmiş ve tepelere çıkılmış, inilmiş. Çok güzeldi. Finalde de ıssız adam göndermesine tersinleme olarak duvarı çekmek de süperdi. Cemile o kadar inandırdın ki karakteri, kendini toplayıp sonra böyle giyinip gelmene nasıl sevindik biliyor musun böyle? Gerçekten aşırı inandırıcıydı.
Herkes böyle anlatsın bana.
Süper. Empatisi de harika, yüksek, zil, tam bir zil, şahane bir skeçti. Elinize sağlık dostlar. Çok güzel hareketler devam ediyor.
Çok güzel hareketler bunlar. Başlıyor şimdi mutfakta.